Herkese selam, ben Yeşim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kasım ayı bitirdiğim ürünlerimi paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve ben yeni video yüklediğimde bildirim almak için bildirimlerinizi açmayı ve beni Instagram'dan ve de TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın diyorum. Ayrıca bana hype puan vermeyi de unutmayın diyorum. Ve hemen şimdi videomuza geçiyoruz. İlk olarak size saç boyamı göstermek istiyorum arkadaşlar. E, saçımı ne renge boyadığım, kendim mi boyadığım, nasıl boyadığım çok soruluyor. Saç rengim çok soruluyor. Ee, ben de o yüzden bunu göstermek istedim. L'Oreal'in altı nokta on bir ekstra küllü koyu kumral rengiyle boyuyorum arkadaşlar. Şöyle ekran görüntüsü falan alacaksanız. Ben genelde hep diplerimi boyuyorum her ay. Yani ayda bir ya da bir buçuk ayda bir. En kötü iki ayda bir, eğer üşenirsem iki ayda bir. Kendim boyuyorum saçlarımı, diplerini boyuyorum. Yani uçlarına dokunmuyorum arkadaşlar. Sadece uzayan yerleri kendim evde boyuyorum. Ee, uçları da buraları da komple boyamıyorum ki e, her ay buraları boyadığımızı düşünürsek saçlar çok fazla yıpranır. Yıpranmasını da istemediğim için sadece dibi gelen saçımın diplerini boyuyorum ve sadece bunu kullanıyorum. Küllü olduğu için. Benim saç tipim kalın telli ve de böyle kızıllaşmaya çok müsait. Gerçekten bu küllü boyadığım halde yine de çok çok küllü olduğunu söyleyemeyiz. Yine böyle sıcaklık barındırıyor. Yani ne kadar soğuk tonda boyasam bile e, sıcaklık barındırıyor. Çünkü çok e, sıcak <laughs> tonlu bir e, saç tipim var. Bu şekilde işte ben e, bununla boyuyorum. Çok soruluyordu. Boyamışken kutusunu atmayayım dedim. Sizlere göstereyim dedim. Bir de bir trik öğrendim arkadaşlar. Tiyo yani. Şöyle ki bunun içinden şunlar çıkıyor ya. E, bunları boyadığımızda bir şey fark ettim. E, güya bunlar hani şey mor şampuan falan e, kızıllaşmayı engelliyor. Şöyle ki bu ilk yıkadıktan sonraki şampuan. Ee, bir tane arkadaş dedi ki boyadıktan sonra ki ilk yıkamada, yani saçları boyadan arındırırken e, asla şampuan kullanmıyorum, saç kremi kullanmıyorum. Ben de o şekilde denedim. Hatta iki keredir deniyorum bunu ve saç e, boyam çok daha fazla e, kaldı, yani daha çok kalıcı oldu. Böyle hani önceden boyuyordum, bunları da yıkıyordum. Sanki akmasını daha hızlaştırıyor gibiydi. Ama o formülü denediğimden beri ilk boyadıktan sonra saçları sadece suyla, sadece suyla yıkıyorum. Boyadan arındırıyorum.
Ve gerçekten çok güzel. Şu anda da yeni boyadım mesela. Saçlarımı arındırdım. Gerçekten çok daha iyi oluyor. Bayağı faydalıymış. Bunları da kullanmıyorum <laughs> arkadaşlar. Yani bilmiyorum, kullanmıyorum. Çünkü şey, bunları kullandıkça sanki daha çok e, kızıllaşması, böyle sıcaklaşıyordu. Yani şu son iki, iki aydır falan bu şekilde e, çok daha memnunum saçlarımdan. Ben bu şekilde yapıyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Şöyle e, Be Good'un bu bir tane şeyi, e, vücut kremi. Bunda şey vardı, ne, ne olması? Üre, üreli bir e, vücut nemlendiricisiydi. Gerçekten çok başarılıydı. Şöyle dibinde kalmış. Artık son e, kullanmak için keseceğim artık. Kesmeden size göstermek istedim. Şöyle bir vücut kremi. Gerçekten atopiye eğilimli, çok çok kuru bir cildiniz varsa e, gerçekten çok güzel nemlendiriyor. Yani vücudunuz, <laughs> cildiniz neme doyar, ben size söyleyeyim. Ya o kadar güzel. Hani üreli olarak hiç ben şimdiye kadar bir krem nemlendirici kullanmamıştım. İlk defa bunu kullandım. Böyle ilk sürdüğünüzde sanki böyle beyaz beyaz kalıyor. Nem, şey <laughs> böyle kaldı zannediyorsunuz ama böyle hüp diye vücut onu öyle bir emiyor ki ve çok da güzel. Bayağı bir nemli nemli nemini alıyor. Böyle şey yağlı yağlı falan da değil, sizi rahatsız etmiyor. E ben bunu severek kullandım arkadaşlar. E, bitti. Tekrar alır mıyım? E, tekrar alırım. Şu anda çok ürünüm var. Onlar bir azalsın, bundan tekrar alırım. Hatta şey de denemek istiyorum. Isana'nınkini çok övüyordu herkes. E, alıp onu da denemek istiyorum. Yani bunun kadar memnun kalacak mıyım bilmiyorum. Hani e, uygun fiyatta, bunun fiyatı şu anda ne kadar bilmiyorum. Hani uygun fiyatlı size alternatif olarak e, tavsiye edebilirim. Çünkü kış aylarındayız. E, gerçekten böyle nemlendiriciler, böyle ben genelde bacaklarımda uyguluyorum. Çok çok kuruyor cildim benim. E, kollarıma falan daha çok böyle parfümlü kremleri uygulamayı seviyorum. Güzel kokayım diye. E, bacaklarım falan çok fazla kuruyor. Böyle pul pul dökülüyor. Bunu sürüyorum. Hiç pul pul dökülme falan olmuyor. Çok başarılı o yüzden. E, yani sevdiğim bir ürün diyebilirim. Sevdiğim bir ürün oldu. Soulfly'ın bir tane e, maskesini bitirdim arkadaşlar. Bu Volcanic Clay maske. Bentoni, bentonit var içerisinde. E, bu beyaz kirli bir şey. Böyle sanki <laughs> içinde varmış gibi de yok. Böyle sıkıyorum sıkıyorum. Bakın buralar boş aslında. Şöyle boş. Yine bunu kesip dibinde kaldı. Bir kerelik daha yapacağım ve e, atacağım arkadaşlar. E, ben bu maskeyi çok sevdim. E, sevmediğim ürünleri size tavsiye etmiyorum. Ben bunu size tavsiye ederim. E, indirimde yalnız. İndirimde uygun fiyatı oluyor. O zaman alıp deneyebileceğiniz ürün. Bunun tek sorunu bence, yani şöyle bir sorunu var. E, bunu sıkıyorsunuz ya, böyle şey O kadar sert taş katı kıvamda geliyor ki hani onu buradan çıkarıp ya tüp ambalajlamasında bir sıkıntı var. Bu tüpten onu çıkarmak bir kere çok zor. Mesela şu benim dibinde kaldı. Şu sonlara doğru çıkarmakta çok zorlandım. Bayağı bir efor sarf etmen gerekiyor. İki elle böyle tuttuğum zaman da buradan fıskırıp çıkıyor. <laughs> Böyle enteresan bir şişeydi. Ama içi, içeriği falan çok güzel. Cildinizi çok güzel derinlemesine böyle gözenek temizliği yapıyor arkadaşlar. E, sivilceler varsa onları <laughs> dışarı çıkarıyor. Hemen sivilceler e, çıkıp yok oluyor. Yani cildi yeniliyor, tazeliyor, canlandırıyor, gözenekleri arındırıyor. E, sebum da sağlıyor diye düşünüyorum ben. Çünkü mesela yarın böyle bir yere gezmeye falan bir yere gideceksem, bir şeyim varsa e, bu maskeyi uyguladıktan sonra gitmeyi tercih ediyorum. Çünkü bu gözeneklerimi bayağı bir temizliyor. Ya ben bu kil maskesini bir de bir tane şey var. Yves Rocher'in kömür maskesini uyguladığımdan beri arkadaşlar şuralara e, buralarda hani şey olur ya siyah noktalar. E, asla siyah nokta bandı falan hiç kullanmıyorum. İhtiyacım da olmuyor. Önceden çok böyle görürdüm yani siyah siyah. E, bunları yaptığımdan beri dönüşümlü bir bunu bir Yves Rocher'yi kullanıyorum. Dönüşümlü onları kullandığımdan beri e, siyah nokta problemi de kalmadı. Size samimiyetle söylüyorum. Uzun zamandır hani şey yapmıyorum. Buralarımda siyah siyah değil. Olsa gözüme batar, sinir olurum. Watsons'ın bir tane böyle şeyi vardı. E, ondan yapıştırıp pat diye çıkarıyordum böyle. Ama işte dediğim gibi bunları kullandığımdan beri hiç gerek kalmadı. Gerçekten seviyorum, severek. Şimdi elimde birkaç tane var, maskem var. Ee, onlar bittiğinde yine indirimde tekrar alabileceğim güzel, içeriği güzel, temiz bir maske. Ee, sizlere de gönül rahatlığıyla tavsiye ederim arkadaşlar. Ama dediğim gibi tek sorunu Sebile'ye seslenmek lazım buradan. E şey, ambalajlaması ya gerçekten çok zor çıkarıyorum. Ya beni biraz uğraştırıyor. Öf diyorum ama sonunda ama yaptığınıza değiyor. Değdiği için de kullanmaya devam ediyorum. Evet, bir demirbaş, demirbaşlardan e, Isana'nın, Isana Pure'un bu niasinamitli pantenollu e, yüz temizleme köpüğünden bitirdim arkadaşlar. Bunu çok seviyorum. Yani artık bunu daha fazla size övmeyeceğim. E, gerçekten hani kullanıyorum, kullanıyorum. Kullandıkça bitiriyorum.
Yani severek kullanıyorum arkadaşlar. Severek kullandığım için de sizlerle sürekli paylaşıyorum. Artık farklı yüz yıkama jelleri de deneyeceğim. <laughs> Farklı jeller de aldım. Onları da deneyeceğim ama ya benim için şu anda bir numara bu. Bilmiyorum. Hani bunun yerini ne alacak bilmiyorum ama şu an için bir numara bu arkadaşlar. Yüzümü gerçekten derinlemesine temizliyor. Ya o temizlik hissini, bunun verdiği temizlik hissini seviyorum. Mesela bende CeraVe'de var. CeraVe, konuşamadım. CeraVe çok daha nazik e, temizleyici. E, onunla temizliyorum ama hani yetmiyor bazen. Yine bunu, bununla temizliyorum. Bir de böyle köpük, köpük formda. Karma ciltli olmama rağmen seviyorum enteresan bir şekilde. Çok severek kullanıyorum arkadaşlar. Zaten her ayda bitiyor. Hemen hemen her ay. Şöyle Watsons'tan bir tane şöyle bir ped almıştım. Bu e, ovuyormuşuz falan. Arkadaşlar e, kullanan varsa bana yorum yapar mı? Ben bunu uyguladım. Yani herkes böyle <laughs> bayağı bir yüzünü böyle fırçalıyor, böyle sürtüyor falan, bayağı bir şey çıkıyor. Ben bunu uyguladığımda o pamuğu, pedi tertemizdi. Hiçbir şey çıkmadı bende. Ya nasıl uygulamam gerekiyor? Acaba ben mi yanlış uyguladım bilmiyorum. E, bilen varsa benimle paylaşsın. E, ben uyguladım ama hiçbir şey çıkmadı benden. Bilemiyorum. Yani o yüzden de pek fayda sağladı mı, gerekli mi? Ya benim için gerekli değil arkadaşlar. Sanki böyle boşa verilen paraymış gibi geldi bana naçizane. E, aksini iddia eden varsa lütfen yorumlarda e, belirtsin ki ben de ha yanlış kullanmışım diyebileyim. Çünkü ben kullandım ve hiçbir fayda görmedim. Evet, L'Oreal'in güneş kremini bitirdim arkadaşlar. Bu Revitalift Clinical e, C vitamini içerikli olan güneş kremini bitirdim. E, cildime böyle hani irite etmedi. Güzel de parlattı. Cildimi parlatan güzel bir güneş kremiydi. Fakat e, yaz aylarında kullanmayı tercih etmedim. Yazın böyle çok sıcak zamanlarında kullanmayı tercih etmedim. Çünkü kullandığımda hemen e, iz yaptı arkadaşlar. Burnumun üstünde şuralarda yeni güneş lekelerim oluştu. Hiç hoş olmayan güneş lekelerim oluştu. Yani çok fazla e, koruyuculuğunun yeterli olmadığını düşünüyorum. O yüzden de sadece bu aylarda, hani güneşin olmadığı zamanlarda, kış aylarda hani uygulamaya müsait bir ürün diye düşünüyorum. Evet, makyaj altına çok güzel baz oluyor. Çünkü C vitamini var içerisinde, cildinizi parlatıyor. Yani sürdüğünüzde cildiniz bayağı bir aydınlanıyor, parlıyor ama dediğim gibi güneş kremi olarak Bana yeterli gelmedi. Yani naçizane benim bana yeterli gelmedi. E, koruması tekrar alır mıyım? Tekrar almayı düşünmüyorum yakın zamanda arkadaşlar. Ama böyle hani kış aylarında kullanılır ya da makyaj altı baz olarak kullanılır. Kötü değil. Kötü değil ama sadece güneşe karşı koruması yeterli değil arkadaşlar. Şöyle La Roche-Posay'nin termal suyunu, bundan iki tane vardı. Birini önceden bitirmiştim. Bu ikincisini kullandım, bitirdim. Sabahları kalktığımda cildimi böyle nemlendirmek için genelde e, uyguladım. Arkadaşlar açıkçası hani çok böyle işe yaradığını düşündüğüm bir ürün e, olmadı naçizane. Şu anda Soulfly'ı kullanıyorum. Soulfly'ın Mersin suyu sanki cildimi daha güzel nemlendiriyor gibi ama bu bilemedim, nemlendirmesi bana yetti. Yani termal su sonuçta. Hani çok böyle hani olsa da olur, olmasa da olur ürünlerden. Kötü değil ama ya bence hani buna ekstra para vermenize gerek var mı tartışılır. Şöyle geçenlerde Kiehl's'tan e, bir alışveriş yapmıştım. Şöyle de bir tester'ı gelmişti arkadaşlar. Bu e, benim gibi olgun ciltliler için yapılmış bir krem sanırım. Genç arkadaşlara tavsiye etmiyoruz. Yani yirmili yaşlardaysanız gerek yok bu kadar ağır kremleri uygulamaya. Ama otuzdan sonra tabii artık kullanın. E, Super Multi Corrective Krem. Bu akşam kullanılabilecek böyle güzel bir krem. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar ben bunu böyle çıkardım. E, kavanoza koydum. Küçük böyle göz kremi kavanozuna koydum. Güzelce böyle spatulayla koydum. Ve e, dört, dört gün falan, dört beş gün rahat akşamları uyguladım. Sivilce yapmadı ve sabah kalktığımda böyle bebek gibi cildim gerçekten hani neme doymuş, o doygunluğu almış. Böyle adeta şey gibi Estee Lauder Double Wear'in bu güzel serumlarını, gece kremlerini uygularsın ya. Onun gibi gerçekten çok başarılı bir kremmiş. Hani ben Kiehl's'ta böyle genelde böyle hani sadece nemlendirici bu avokado göz kremleri, nemlendirici, ultra facial e, kremleri falan çok meşhurdur ama bu kremin bu kadar güzel çıkacağını düşünmüyordum. E, ciddi ciddi bunu almayı düşünüyorum. Çok pahalı ama bilmiyorum, yani bir indirimde yakalarsam e, buna bir yatırım yapabilirim. Çünkü yapısını çok sevdim arkadaşlar. Alırsam size söylerim. Şimdilik almayacağım. Pahalı. <laughs> İndirim bulursam sizlerle paylaşırım. Ama gerçekten yüzümde sivilce yapmadı. Benim için en önemli kriter budur. Sabah kalktığımda böyle sivilceyle, kötü bir şeyle karşılaşmadım. Ama böyle bebek gibi cildim gerçekten o, o hani neme doygunluk gerçekten çok farklı ya.
Böyle neme doymuş, parlak ciltle uyanmak gerçekten çok büyük bir lüks bence. Ve bu onu sağlıyor. Gerçekten yani sevdim. Sevdim yani bu tester'ı arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istedim. Böyle bir hani almak istiyorsanız. Ya pahalı yani, sadece indirimde bakılır bence bu tarz ürünlere. Diş macunu klasik Signal'in diş macunlarını kullanıyoruz arkadaşlar. Bu White Now Gold olanı. E, versiyonları değişiyor ama genel olarak Signal'in diş macunlarından e, ben memnunum. Daha öncelerden çok çok fazla yıllarca şey kullandım. E, Ipana kullandım. Fakat Signal'i son birkaç senedir kullanıyorum. E, çok da memnunum. Şöyle ki e, bana yeni e, böyle diş taşları, dişimde mesela Ipana kullandığımda e, yeterli gelmiyordu sanırım temizlemesi. Diş taşı oluşumu böyle çok fazla diş taşı oluşuyordu dişlerimde. Bir de tabii şey de etkiliyordur. E, art, biz ben uzun yıllardır şey bu şarjlı Oral-B'nin şarjlı diş fırçalarından kullanıyorum. E, manuel olanlarda dişi gerçekten hani hakkıyla temizleyemediğimizi düşünüyorum. O makineler e, çok çok faydalı oluyor. Size tavsiye ederim arkadaşlar. Gönülden tavsiyemdir yani. Mutlaka bir tane edinin. Uygun fiyatlı, pahalı fiyatlı. Yani bütçenize göre mutlaka illaki bir Oral-B e, diş fırçası bu e, şeyle şarjlı olan makinelerden illaki vardır. İndirimde yakalayın bir tane edinin arkadaşlar. Bunu seviyorum. Yani şu anda çok memnunum. Neden? Dediğim gibi diş taşı, yeni bir diş taşı oluşumunu yani yüzde doksan engelliyor. yüzde onluk maalesef e, onu önleyemiyorsunuz artık, yüzde onluk zaman geçtikçe illaki oluşuyor. Artık doktora gidip onları temizletmek gerekiyor. E, seviyorum yani, seviyoruz. Ponçik de ben de birlikte Signal kullanıyoruz. Severek kullandığımız ürünler, size tavsiye ederim. Glade'in vanilyalı kokusu. E, bu kokuları arkadaşlar çok önermiyorlar evde gerçekten, hani çok sağlıklı değilmiş ama ya bizim evde koku kullanmazsak evde kokudan yaşayamayız. Yani gerçekten e, çok katlı bir sitedeyiz ve gerçekten çok çok fazla gider kokusu var burada. Çok bina var, çok komşumuz var. <laughs> Ondan sonra mecburen bunlardan yardım almak durumunda kalıyoruz bir noktadan sonra. Çünkü şey çok kokuyor, çok kötü kokuyor. Artık böyle gezmem gerekiyor evde bir şey bunları kullanmazsak. Bu da vanilyalı. Benim en sevdiğim koku arkadaşlar. Ben vanilyaya bayılıyorum. Bir vanilya aşığıyım. Şöyle ipeksi vanilya. Yani vanilyanın her türlü her çeşidine okeyim. Şöyle dibinde kalmış, gazı bittiği için artık çıkmıyor. Bakın böyle Olmuyor böyle. Ama bitti yani, bitti sayılır. Böyle severek kullandığım koku. Ee, bilmiyorum, kokuları seviyorsanız bende envai çeşit var. Sizlerle paylaşabilirim. Hani kullandığım, sevdiğim ürünleri. Eğer isterseniz şöyle bakıyorum. Nivea'nın Lip Balm'ı klasik. Artık bu da şöyle dibine gelmişim. Bu artık dibini bir hafta, bu hafta bitirir. Çöreklenir, bitiririm arkadaşlar. Yani günde üç, dört, beş kere kullanıyorum. Gerçekten çok fazla e, dudaklarım kuruyor. Ben sürekli bunu kullanıyorum. Bir de en çok sevdiğim, yani dudaklarımı nemlendiren, böyle hani nemlendirirken güya nemlendiriyor gibi yapıp böyle dudakları çatlatan ürünler de var. Ben onları hiç sevmiyorum. Bu Nivea'da hiç öyle bir şey olmuyor. O yüzden çok seviyorum. Yani Nivea'yı yani özellikle Nivea'ya tercih etmemin sebebi bu. Yani nemlendirmesi çok başarılı. Hani tazelemek gerekiyor mu? Evet gerekiyor. Ama yani ne bileyim, dudakları çatlatmadığı için istediğin kadar sür. Üstüne sür sür. Yani güzel güzel nemlendiriyor. Dolgunluk da veriyor. Bir süre sonra kullanın. Bakın fark edeceksiniz. Güzel yani, ben seviyorum. Severek alıyorum. Yedeğim var. Hatta açtım. Ee, şeyli olanı. Bu, bu renkten, Blackberry'den var mı bilmiyorum ama farklı şeftalili olanı açtım. Ee, onu kullanıyorum. Bir de Yves Rocher'den de var. Çantamda var, banyoda var, yatak odasında var. Yani lip balm bende her yerde oluyor. Yani sürekli kullandığım için seviyorum, severek tüketiyorum arkadaşlar. Dudaklarım çok fazla kuruyor ve ben o çatlamış görüntüden nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum. Evet, şöyle bakıyorum başka. Evet arkadaşlar, Kasım ayında bitirdiğim ürünlerim bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.